Yayınıma hoş geldiniz. Libya olayını takip eden ve dünyanın her yerinde bu konuya duyarlılık gösteren tüm kalpleri bütün kalbimle ve içtenliğimle selamlıyorum. Dünyanın her tarafından Türkiye'ye destek var. Libya hükümetine verdiği destekle artık taarruz dönemine geçen ve önemli kazanımlar elde eden Libya hükümeti Türkiye ile her alanda işbirliğini derinleştiriyor. Tabii ki bu ilişki iki tarafın da yararına. Özellikle Türkiye'nin petrol bölgeleri yönünden M E B anlaşmasıyla da kıta sahanlığı, deniz, deniz sahanlığı, mavi vatan yönünden bir, bir nevi oksijen bulduğu, Akdeniz'de açılım bulduğu bu anlaşmayla stratejik öneminin tabii ki doruk noktasına ulaştığını söyleyebiliriz. Bu konuda askeri hamlelerini her alanda cesaretle uyguluyor ve karşısına her yerde nedense sıcak denizlerde emelini hiç bitirmemiş bir Rusya buluyor. Ama şu gerçek ki Amerika bile Türkiye'nin kararlılığını görmüş, sözcüklerini dikkatle kullanıyor. Çölde yapılacak tank taarruzu ile ilgili sizlere defaatle bilgi vermiştim. Libya'da bir taarruz oldu ve Sirte'de dursak da bir hava gücünün vereceği yüksek tahribatı önlemek adına yapılan bir durum bu. Libya'nın çoğu çöl ve açık alan, bir hava desteği olmadığı zaman ve H S S'niz olmadığı zaman zor durumda kalabiliyorsunuz. Bunun için tabii ki B A gibi devamlı Hafter'i besleyen, Macron ve Putin gibi Hafter'i besleyen unsurlara karşı da Libya ordusunu diri tutmak durumundayız. Masada kazanmak istiyorsak mutlaka petrol bölgelerini almalıyız. Bunun için kargo sevkiyatlarımız, kargo uçaklarımız iniyor kalkıyor. Libya su yolu gibi oldu. Ama bu stratejik bir geleceğimiz için. Türkiye Yunanistan'ın, bunun yanında Mısır'ın her türlü tehditlerine rağmen kararlılığını her alanda gösteriyor. Geçen günlerde düzenlediği tatbikatlarda bu kararlılığı en üst perdeden iletmişti. Türkiye en gelişmiş teknolojilerini ve NATO bünyesinde aldığı birçok silahı daha da modernize ederek U M H birliklerinin katkısına sunuyor. Evet, şu anda Türkiye'nin bir kez daha ifade etmek istiyorum. Haritaya iyi bakalım. Petrol bölgeleri karşımızda. Petrol bölgelerindeki çıkarlarımız olmazsa olmazımız. Şimdi petrol bölgelerini ele geçirdiğinizde Libya'da siz siyaseten de çok önemli bir rol sahibisiniz. İşte bu yüzden Türkiye çok önemli atılımları gerçekleştiriyor. Daha önceki yayında belirttiğim gibi yağmacılara son verildi. Bu konuyla ilgili spekülasyonlar artık son buldu.
Türkiye, Libya ordusunu bir kez daha ifade etmek istiyorum, Sirte'de yalnız bırakmayacak. Sirte'de Hawk sistemleri mutlaka konuşlanıyor veya konuşlandı bile. Sürpriz bir uçak düşürme olayını da görebiliriz. Zaten F on altı desteği ile ilgili haberleri de diğer yayınlarımda değindim. İşte değerli izleyenler, Libya'da her şey şu petrol sahasında. Bu petrol sahasını ele geçirdiğimizde her şey çok farklı olacak. Bakalım, heyecanlıyız, her şey nasıl olacak? Ama biz inanıyoruz ki Sirte, Cufra ve petrol bölgeleri alınacak. İşte Hafter ondan sonra hapı yutacak. Değerli izleyenler, beni izlemeye devam edin.